Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün üç yüz seksen sekizinci gün arkadaşlar, tekrardan sizlerle su içiyoruz. Ah. Videoyu izlerken diyebilirsiniz ki bu mağara adamı niye sakallarını kesmiyor? Bilmiyorum. Belki de demiyorsunuzdur, ne bileyim. Ben diyorum. Neyse. Yani bu bizim bilebileceğimiz bir konu değil arkadaşlar. Bizi aşan konular bunlar. Yani tabii ben de isterdim bu konuda yorum yapabilmek, bu konuya hakim olmak ama maalesef bazı şeylere karışamayız arkadaşlar. Her konuda yani usta olamayız. Ben bildiğiniz gibi mükemmel olduğum için her şeyde iyiyimdir. Bu konu hariç. Zaten kamera o kadar kalitesiz ki görünmüyor zaten sakalım da. Ön kameram çok kötü ya. Şuradan <laughs> yüzüme ışık iniyor abi. Ne oldu?
Bir şey yok, öksürdüm ya.
Duydunuz mu arkadaşlar, öksürmüş. Duydunuz mu aslan yeğenlerim? <laughs> Biliyor musunuz onu?
İyi, bilmesinler.
Niye? Tanıtayım mı?
Kendi kanalında da yani yapma şunu.
Tanıtayım mı? <laughs> Tanıtayım mı?
Tanıtma.
Arkadaşlar YouTube'da çok sevdiğim bir kanal var.
Bak.
Kameraya nah çeken dayı.
Bak.
Bayılıyorum arkadaşlar adama. Yani bu kadar kaliteli bir adam olamaz.
Evet.
Efsane bir adam. Diyor böyle sevgili yeğenlerim, değerli kardeşlerim, aslan yeğenlerim diyor. Ben bayılıyorum bu adama <laughs> arkadaşlar. Yani mükemmel içerikleri var gerçekten.
İçerik mi?
Evet. Niye? Yani sonuç olarak düşünüyor adam bunları. Ya sen anlamıyorsun. Sen ve senin gibiler. Bana da diyorlar ki lan her gün su içiyorsun. Bunun eforu nerede? Ne kadar böyle emeksiz, gereksiz videolar çekiyorsun. Doğru diyorlar aslında arkadaşlar. Çünkü harbiden eforsuz yani. Kamera karşısına geçip birkaç dakika konuşup bunu kanala atıyorum. Çoğu videomda montaj yok. yüzde doksanında falan. Zaten montajlı videolarda da montajla uğraşmıyorum. Pek. Ha, uğraşılır mı? Uğraşılır. Ama ben uğraşır mıyım? Hayır. Niye? Üşeniyorum. Basit, simple. Gördünüz mü? Olayı çözdüm arkadaşlar. iki saniye. Siz anlamazsınız tabii bunu da. Benim gibi bir e, Sigma erkeği, Sigma Green set'e sahipseniz bunu anlarsınız. Sizin gibi alfalar bunu anlamaz. Bilmiyorum yani kanalda tabii dolusuyla Sigma da var. Buradan bütün Sigmalara selam yolluyorum. E, şimdi kanal altı yüz abone. Bunun nereden baksan altı yüzü zaten Sigma. Evet. Ha, Sigma ama kız olanlar hariç. Evet. Evet, olayı çözdüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Ee, yüzde yetmiş üç civarında bir erkek izleyici oranımız var. yüzde yirmi yedi'de kız.
Ee, birazcık virgülden sonrası değişiyor tabii. yüzde yirmi altı nokta sekiz falan olabilir. Yani bilmiyorum. Buradan şimdi yani ee, ne of? <laughs> Ne oldu? Yani e, altı yüzü dörde böldüğümüz zaman yüz elli gibi bir sayı ortaya çıkıyor. Yani nereden baksan yüz elli tane yakın bayan var kanalda. Bayan, hanımefendi, karı. Ee, bu karılara diyorum ki siz, sizi de destekliyorum. Siz Sigma değilsiniz ama. Ağlamayın ama kusura bakmayın yani. Aslında abone değil bu, sadece izleyen verisiydi. Yani videoyu on kişi izliyorsa yine yüzde yirmi yedisi oluyorsa yani izleyen her neredeyse üç dört kişiden biri kız oluyor. Yani az önce verdiğim veriler çok da doğru veriler değil arkadaşlar. Bana pek güvenmeyin yani bu konuda. Ee, şarjım bu arada iki. Ee, ben cidden sizinle burada sabah kadar konuşmak isterdim ama kısa kesmem lazım. Ee, kendinize iyi bakın. <laughs>
kırk yılda bir konuşuyorsun, onda da şarjın yok Alperen ya.
Evet, baştan alıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoya like atın. Kanala abone olun. Öncelikle.